Latin Amerika gezisine Kolombiya'da başlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, ikinci durağı olan Küba'nın başkenti Havana'ya geçti. Erdoğan, Küba Devlet Başkanı Raul Castro tarafından resmi törenle karşılandı. İki liderin baş başa görüşmesinin ardından açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Küba'yla ticaret hacmini artırmak istediklerini ifade etti.
Ekonomik işbirliğimiz aslında yirmi sekiz milyon dolar civarında. E, ticaret açığı noktasında pek ticaret açığı yok. Yani adeta e, paylaşmış gibiyiz. Fakat tabii bu rakam çok çok düşük. E, tabii burada Küba'ya yönelik yaptırımların da önemli bir e, neticesidir bu. Bu konuları da kendisiyle görüştük. Kendilerine yapılan bu yaptırımı doğru bulmuyoruz.
Erdoğan ayrıca uygun görülürse Havana'da cami yapmak isteriz dedi.
Şimdi Ortaköy Camii ile ilgili tüm bilgileri, yani proje çalışmalarına varıncaya kadar, diğer bütün görüntülerine varıncaya kadar hepsini Sayın Başbakan'a takdim ettim. Ve biz bunu kendimiz yapacağız. Yani burada bir ortak falan istemiyoruz dedik. Yani eğer uygun görürseniz Havana'da yapmak isteriz. Havana'da diğerlerine söz vermişseniz o zaman bir başka ilinde biz Ortaköy Camii'ni yapabileceğimizi kendilerine söyledik. Ve bundan sonraki süreci de zaten e, bizler gerek Diyanet İşleri gerek TİKA vasıtasıyla takip edeceğiz.